Kalp. İnsan kalbi, yeryüzünün en mükemmel pompasıdır. Sol göğsümüzün altında hiç durmadan çalışan ve dakikada ortalama yetmiş kere ve her yıl yaklaşık otuz yedi milyon kere atan bir kastır. yetmiş yıl yaşayan bir insanın kalbi, hayatı boyunca iki buçuk milyar kez vuruş yapar ve yaklaşık üç yüz milyon litre kan pompalar. Kalp, her atışında kalbi oluşturan kaslar büyük bir güçle kanı vücudun derinliklerine pompalar. Bu kasların gücünü daha iyi anlamak için yumruğumuzu saniyede bir kere olmak üzere sıkıp bıraktığımızda kısa süre içinde yorulur ve devam edemeyiz. Parmaklarımızı ve elimizi hareket ettiren kaslar birkaç dakika içinde yanmaya ve acı vermeye başlayacaktır. Buna rağmen kalp bir dakika bile dinlenmeksizin ömür boyu çalışmaya ve tüm vücuda kan pompalamaya devam eder. Yorucu egzersizler sırasındaysa kaslarımız daha çok oksijene ihtiyaç duyacağı için çalışma temposunu dakikada yüz seksen defaya kadar yükselterek pompaladığı kan miktarını artırır. Akıttığı kanı beş katına çıkarabilir. İnsan yapısı pompalar bir sıvıyı diğer tarafa pompalarken kalp aynı anda iki farklı sıvıyı iki farklı yöne pompalayan çok kompleks bir tasarıma sahiptir. Bir pompa normalde güç üreten motoru ve o motorun hareket ettirdiği mekanik kısım olarak iki bölümden oluşur. Oysa kalpte durum sıra dışı ve akıllara durgunluk verecek tarzdadır. Çünkü motor da pompa da kalbin ta kendisidir. Kalbimiz hayati bir öneme sahip olduğu için elbette en çok korunması ve muhafaza edilmesi gerekli olan bir organdır. Bu sebeple vücudun en güvenli yerine göğüs kafesinin içine yerleştirilmiştir. Göğüs kafesini oluşturan kemikler, kalbi her türlü darbeye karşı adeta bir zırh gibi korur. Şimdi bir düşünelim. Bu et parçasını durup dinlenmeden dakikada yetmiş kez, hayatımız boyunca iki buçuk milyar kez çalıştıran kimdir? Ana rahminde bir et parçası olarak yaratılan bu kalbi çalışması için hiçbir sebep yokken ilk defa çalıştıran, sonra da ömrümüzün sonundaysa yine durmasına hiçbir sebep yokken birden durdurup vazifesini sonlandıran kimdir?
Vücudun bir sistem içinde çalışmasını ve kanın kalp atışlarıyla bu sistem içinde diğer organlara gönderilmesini sağlayan kimdir? Kalbimiz değişen şartlara göre hızını kendisi ayarlamaktadır. Örneğin koşarken daha fazla oksijene ihtiyaç olduğu için ritmini artırıp daha fazla atması gerektiğini nereden bilmektedir? Her türlü darbeye karşı korunması için kalbimizi göğüs kafesini oluşturan kemiklerin altında koruyup muhafaza eden kimdir? Kalbin kendisi hem bir motor hem de bir pompa görevi görmektedir. Yani insan yapımı pompalar gibi motoru ve mekanik kısmı ayrı değildir. Onu böyle mükemmel bir şekilde tasarlayan ve vazifesini öğretip hiç durmadan onu çalıştıran merhamet sahibi sanatkar kimdir? İnsanın yaratılışını tesadüfe ve tabiata verenler insanı bir kenara koyup sadece vücutlarında kusursuz bir şekilde çalışan kalbin bu mükemmel faaliyetlerine insaf ile baksalar, söylediklerinden utanıp yaratıcısı olan Allah'ı kabul edeceklerdir.